Haris'le Muhammed arasında. Top J T I'da. Oğuzhan baskı var. Oradan Mehmet Ali aldı topu. Mehmet Ali aradan oynadı. Ahmet'e. Ahmet çıkardı geri. Bir şut üstten dışarıda. Ali Cahit'in şutu. Hakem uzatma beş dakika verdi. Taç kullanıldı. Mehmet. Mehmet. Pasını aktardı Mehmet Ali'ye. Mehmet Toprak. Pasını aktardı. Mehmet Ali'ye müdahale var Emre'den. Ahmet. Taç atışını kullandı Ahmet. Olcay'a gelmeden müdahale. Mehmet Toprak. Derken hakem faulü tespit etti. Muhammed pasını aktarmak isterken biraz isabetsiz. J T I hücumu. Ali Cahit kalecisiyle oynadı. Oğuzhan. Tekrar Ali Cahit. Abdülsemet düzeltiyorum. Hop. Muhammed. Muhammed. Ömer. Ömer isabetsiz bir pas. Top Mehmet Ali'de. Mehmet Ali baskı var kendisine. Ömer aldı topu. Pasını aktardı Emre karşı karşıya. Ömer'e attı. Ömer dışarı, inanılmaz. İnanılmaz bir top. Bu pozisyonu arayabilirler. Bu pozisyonu arayabilir Katip Çelebi Üniversitesi. Topun başına Mehmet Ali Bağrı açık. Mehmet Ali'nin pası Olcay'a. Baskı var kendisine. Mehmet. Orada bir anlaşmazlık. Emre. Ömer. Topla çıkan isim. Ömer. Pasını aktardı Ümit'e. Ümit'in vurduğu şut kaleci çıkardı. Oğuzhan kritik bir kurtarış. Ümitleri yeşertmeye devam ediyor Oğuzhan. Ümit ortasını açtı. Mu mükemmel bir şut direkt. İnanılmaz. Muhammed'in vurduğu şut direkten döndü. Barış kullandı taç atışını. Haris, Muhammed. Muhammed önüne aldı topu. Emre yaktı pasını. Emre. Emre pasını Ömer'e aktardı. Ömer. Ömer isabetli değil. Ümit yaptığı hareketten dolayı sarı kart yedi. Hemen oyna diyor hakem. Abdülsamet. Abdülsamet'in şutu uzaklardan isabetli değil.
Levent Haris'e bıraktı. Haris. Haris uzun oynadı. Vurduğu yerde kimse yok. Taç kullanıldı. Olcay'a. Ümit basıyor Olcay'a. Hakem faul diyor. Mehmet Ali Bağrı açık topun başında. Mehmet Ali kullandı. Tekrar geri Ümit. Pasını aktardı. Ömer. Ömer. Kaleci Ayt'ın kritik müdahalesi. Top Katip Çelebi'de. Orta kullanıldı. Muhammed vurdu. Öm Oğuzhan. Çok kritik bir kurtarış. Ve korner. Korner kullanıldı. Topu saklıyor Katip Çelebi. Ve faul. Ahmet pasını aktardı. Abdülsamet için yukarıdan. Muhammed Avşar aldı topu. Kullandı taçı. Müdahale var topuna. Diline çarptı. Mehmet Ali pasını aktardı. Abdülsamet tekrar Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin şutu. Levent. Top tutamıyor. Taç. J T I'ın. Taç kullanıldı. Mehmet Ali'yle top. Pasını çıkardı. Ahmet'in şutu defanstan döndü. Haris. Haris hücuma çıkıyor. Haris aşağıda, Ömer boş. Ömer'e doğru karşı karşıya Ömer. Ömer çalım ve Ömer takımını rahatlatan golü atıyor. Gol sevincini de yapıyor Ömer. yedi beş oldu. Belki de J T I'nin son ümitleri tükendi. Skor yedi beş. Katip Çelebi yedi beş öne geçiyor.
Evet, santra yapılacak. Santra düdüğü başladı. Abdülsamet. Mehmet. Tekrardan Mehmet Ali oynadı. Mehmet Ali. Haris araya girdi. Haris. Top kaybı, Mehmet Ali kaptı topu. Haris tekrardan top kaybı. Karşılık top kayıpları, top Mehmet Ali'de. Mehmet Ali pasını aktardı Olcay. Ahmet'e şutu ve gol. yedi altı oldu. İnanılmaz. Son dakikalar çok kritik geçiyor. Ahmet Akan. Maç başladı. Haris Ömer'e doğru. Ömer Emre'nin önüne doğru attı. Emre Abdülsamet çalımı attı. Müdahale geldi. Olcay. Pasını aktardı. Mehmet Ali'ye gelmedi. Emre pasını aktardı. Ömer anlaşmazlık. Top Abdülsamet'te. Abdülsamet'in şutu defanstan döndü. Son, belki de son ataklar. Hakem saatini kontrol ediyor. Ahmet taç atışını kullanacak. Met kullandı. Mehmet Ali baskı var kendisine. Ve hakem maçı bitiren düdüğünü çalıyor. Katip Çelebi yedi altı kazanarak finale çıkıyor. Gerçekten çok iyi bir mücadele iki takımdan da. Finale çıkan Katip Çelebi olsa da J T'yi de canı gönülden tebrik ediyoruz. Çok iyi bir mücadele sahada. Finalde Vakıfbank ve Katip Çelebi oynayacak. yedi altı maç sonu.